Ankebut suresi nedir biliyor musunuz? Ankebut örümcek demektir. Ankebut suresini inceleyin. O güvendiğiniz ağlar sizin kötü evdir, en güvensiz, en berbat evdir diye Allah orada bahsediyor. Gerçekten örümcek ağından mı oturmuş bahsediyor Allah? Bahsettiği şey o mu? Oradaki ağların, bunların kurdukları bu küresel ağların ne kadar zayıf ve güvendikleri şeyin nasıl yerle bir olacağından bahsediyor. Maymun çiçeğiyle ilgili ne diyor peki Rabbim? İyi ki o var. Bizim bütün cesaretimiz ondan geliyor. Yaptığınız cehaletlere ya da durumlara devam ederseniz sizi aşağılık maymunlara çeviririz. Üzerlerine pislik yağdırır. Adaletsiz ve zalim toplumlara Allah yardım etmez. Dolayısıyla onların bir planı varsa Allah'ın da bir planı var demek de olmuyor. O plana dahil olmak da oluyor. Çünkü Mehdi geldiğinde senin amel defterin için gelmeyecek. FBI'da Mehdi masası kuruldu. Mehdi üretiyor adamlar sürekli. Yani Mehdi geldiğinde bir gün gelir belki. Ben hak olan hiçbir şeye itiraz etmem mümkün değil. Ama ben amel defterim için ne yaptım? Öldüğümde hesaba çekildiğimde oraya ne yazdırdım ben? Çocuklarımın 12 yaşında cinsiyetlerini seçip sapkın bir şekilde istediğini seçebilmesinin önünü mü açtım diyeceğim ben. Ya da bugün aynı kişileri özgürlükçü bir şekilde Çanakkale Şehitler Anıtı'nda yürüyüş yapmaya gidiyorlardı 17 Haziran'da. Ben dedim ki bak bu sokak olaylarında kullanılır bu durum, çıkmayın dedim. Bu çocukları bu hale getiren kim? Bu çocukların tohumlarını zehirleyen, GDO'larını zehirleyen, çocukluktan bu şekilde bir evrime dönüşmelerini sağlayan küresel şeytan kim? Filmlerle erkeğin erkekle kızın kızla olmasını sağlayan kim? Biden'ın havayı selamlaması var ya, deli gibi, şizofren gibi. Hatırlıyorsunuz değil mi onu? Yani daha onlar çok selamlayacaklar dur. Yani daha onlar için yeni başladı. Ben o yüzden halkıma ve milletime ve devletime şunu diyorum. Hakkı kullanmak, dini kullanmak, dini satarak karınlarını ateşle doldurmaktan bahsetmiyorum. Gerçekten riyasız bir şekilde hakkın yanında olursan aileleri de korursun, vatanı da korursun, milleti de korursun, milliyeti de. Hiçbir şey de yapamazlar. Ama gelene gidene eyvallah yaparsan, 1 milyar insanı yerinden göç ettirecek şeytanların hangi silahları kullanacağını düşünmeyip Göç Bakanlığı kurarsan ya da kimliklerine onları karşılamak için bir şey yaparsan, kendi vatandaşını fakirleştirip İstanbul'da tutunamayıp milyonlarca Türk'ü İstanbul'dan sürersen, yerine yabancı parası olan insanları getirirsen, bugün yapılan o bütün kanallar, köprüler yabancılara hizmet eder. Bu da Türksüzleştirmenin önemli bir ayağıdır. Yani o zaman bu ne oluyor biliyor musunuz? Bayrağın değişmesine gerek yok ki. Şu anda küresel tek dünya devletinin o bayrağın değişip de yerine başka bir şey asmaya ihtiyacı yok. O yüzden sen bayrağınla gurur duyduğunu sanarken arkadan ailelerin yıkılıyor. Arkadan inancın yıkılıyor. Çocukların tehlikeye giriyor.